Sen en olacak. Sönmeden yurdumun üstünde çıkan en üstü olacak. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkını hakka tapan milletine istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremişsel gibi huzuru var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Olsun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dedi tek dişi kalmış canı var. Arkadaş Belki yarın belki yarından da be. bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fıştıraca, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi. mabedimin göğsüne namahrem eğilir. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. O zaman vecd bin secde eder, varsa taşın. Kışların ruhi mücevher gibi yerden başım. O zaman yükselerek arşa neye? Belki başım.